Döktürür. Böylece fitne, husumet ve düşmanlık ortamı doğurur. Putların devrilmesi kolaydır ama dağılmış bir ümmeti ayağa kaldırmak çok daha zordur. Şeytanın asıl hedefi namaz kılan müminleri secdeden vazgeçirmek değildir. Onları birbirlerine düşman etmek, sevgiyi ve kardeşliği yok etmektir. Çünkü şeytan bilir ki birlik olmayan yerde rahmet olmaz değerli müminler. Ve rahmet çekilirse yerine fitne gelir, savaş gelir, kan ve gözyaşı gelir. Bugün ümmetin yaşadığı her kriz doğrudan ya da dolaylı olarak bu ayrılığın ürünüdür. Birbirimizi anlamak yerine etiketliyor, duygudaşlık yerine yargılıyoruz. Oysa ümmet yargılayan değil, yardım eden bir topluluk olması gerekir. Ayrılık birikmiş nefreti besler, birlik ise kalpleri yumuşatır kıymetli müminler. Ümmet olmanın ne demek olduğunu anlatarak değil, bizzat yaşayarak öğreten kişi hiç şüphesiz ki Peygamber Efendimiz'dir. O hem Mekke'de zulüm altındaki Müslümanları hem de Medine'deki farklı kabileleri aynı bayrak altında toplayarak bizlere birlik ahlakını yaşamında, hayattayken bizlere göstermiştir. Ensar ile muhacir kardeşliği tarihin tanıklık olduğu en büyük ve en güçlü dayanışma örneklerinden bir tanesidir adeta. Kendi yiyeceğini paylaşan, evini açan, servetini bölen sahabiler bugün hala ümmetin temel ahlakını temsil etmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece inananlar arasında değil, Medine'deki Yahudiler ve diğer gruplarda, gruplarla da adalet temelli bir birlik inşa etmiştir. Medine vesikası farklılıkların bir arada barış içinde yaşayabileceğini gösteren en eski anayasal örneklerden bir tanesidir. Medine vesikası. Ve en önemlisi de Veda hutbesi. Orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti oluşturan her kesime